Merhaba. Çok sevdiğimiz fırın sütlacı yapıyoruz. Güveçte pişireceğiz fırında. Öncelikle pirincini biraz haşlıyoruz. Yumuşayana kadar, lapa olana kadar haşladım. Daha sonra sütü ilave ediyoruz. Bir bardaktan iki parmak eksik pirince 1 kilo süt denk geliyor. Güzelce haşlıyoruz. Tekrar sütle pişiriyoruz pirinci. İçinde kalan suyu dökmeyin. Bu arada pirinci bir kere yıkayın. Nişastası gitmesin. Tekrar nişasta ve un koymuyoruz. Sütü koydum mu kaynamaya başlayınca açılıyor. Şekerini en son ilave ediyoruz. Yani 1-2 taşım daha kaynayacak şekle gelince ilave ediyoruz. Şeker de 1,5 bardak kadar koydum. Daha fazla tatlı sevenler koyabilir. Ama 1,5 bardak yeterli geliyor. Tam 1,5'tan bile ne azdı yani. Çok fazla şeker biliyorsunuz iyi değil zaten. Bir de sonunda vanilya ilave edeceğim için bir pay olsun. Şeker eriyip koyuluk verene kadar bir parça daha kaynatıyoruz. Bu arada başından ayrılmıyoruz çünkü taşabilir. Evet, gördüğünüz gibi kaynadıkça zaten kendi koyuluğunu, kıvamını alıyor. Böyle kepçeden döküldüğü zaman sululuk kıvamı gitmiş halde olunca tam kıvamı oluyor fırın sütlacın. Şu an bakın o hale geldi. Çünkü daha fırında da pişeceği için fazla çektirmeyin. Bu sefer çok koyulaşıp pilav gibi olur. Bir parça akıcı halde bırakıyoruz. Fırına koymayacaksınız. Biraz daha pişirebilirsiniz. Ama fırına konulacaklarda bir parça daha şey yapıyoruz. Evet, vanilyasını ilave ediyorum. Artık indirmeme yakın. Vanilyayı da şöyle bir eriteceğim ve kapatacağım.
Vanilya hem bir koku veriyor hem bir lezzet katıyor. Gördüğünüz gibi böyle kepçeden dökülürken akıcı, kıvamlı olacak. Güveç kaplarını bir kere sudan geçiriyoruz. Yapışmaması için. Fazla yukarıya taşırmayacak şekilde bir parmak yakın eksik bırakın ki kaynayacak, kabaracak. Güveç kaplarını dolduruyoruz. Sütlü tatlıları sevenler bilirler. Fırın sütlaçta da üstündeki yanık havası, o tadı çok lezzetli olur. Direkt tepsinin içine koyduk. Çünkü tepsinin içine fırına koyduğumuzda bir miktar su ilave edeceğim. Evet, tepsiyi fırına koyduk. Kenardan biraz su ilave ediyorum. Neden? Çünkü güveç kaplarının çatlamaması için. 180 derece yeterli. Çok fazla yakmayı tercih etmedim. Afiyet olsun.